Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Harflerin başta, ortada, sonda yazılışları ve okunuşları. Kelimenin başında E harfimizi bu şekilde yazarız. Ortasında bu şekilde arkadaşlar. Sonda ise bu şekilde yazarız. Bu dersi sonuna kadar takip ederseniz harfleri tanımada zorlanmaz ve en kolay şekilde okursunuz arkadaşlar. E, I, U. Bakın harfimiz ne olmuş sonda? Bu şekilde olmuş arkadaşlar. E, I, U, B, B, Bu. Bakın arkadaşlar, mesela beşik diyelim. B baştadır değil mi? Bu şekilde başlarız, yazarız. Ya da elbise. Bakın B ortada olan bir harftir. Ne yaparız? Bu şekilde yazarız. Bu, T, T, Tu, S, S, Su. Bakın arkadaşlar, B, B, Bu ile T, T, Tu, S, S, Su noktaları dışında aynıdır değil mi? Biz bunları noktalarından ayırt edeceğiz arkadaşlar. Eğer noktası bir tane ve altta ise B, iki tane ise T, üç tane ise peltek S'dir. C, C, C. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kelimenin başında yazacaksak eğer kuyruğu düşüyor. C. Bakın bir önceki harfimizden buraya kadar gelmiş. Yine şurası C. Artık kelimemiz sona eriyor ya da ayet sona eriyor. C. Bakın kapatmış. H, H, Hu. H, H, Hu. Gördüğünüz gibi bunları da arkadaşlar noktasından ayırt edeceğiz. Eğer C harfimiz ise altında noktası, H harfimizin noktası yok. Hırlatmalı olan H harfimizin üstünde bir tane nokta var. D, D, Du. Z, Z, Zu. Bakın D ile Z de birbirine benziyor. Buradaki Z'miz peltektir arkadaşlar. Noktalarından ayırt edeceğiz. Ra, R, Ru. Z, Z, Zu. Keskin Z'mizdir. Ra ile farkı nedir arkadaşlar? Yine noktasındadır. S, Si, Su.
Ş, şi, şu. S ile Ş arasındaki fark nedir arkadaşlar? Ş'nin üç tane noktası olması. Yani sincabımız gitmiş, üç tane şeker almış. Ş, şi, şu. Sa, si, su. Va, zi, zu. Diyebilirsiniz. E, neden burada ekstra böyle bir çizgi var? Bu arkadaşlar bir önceki harften gelen uzantıdır. Bakın. Gördünüz mü? Za, zi, zu. Ta, ti, tu. Za, zi, zu. Peltektir arkadaşlar ve kalındır. Za, zi, zu. A, i, u. A, i, u. Ga, gi, gu. Bakın, dikkat ettiyseniz kelimenin başında olan harflerin hep kuyrukları düşüyor. Sonda ise kuyrukları yerine geliyor. Ga, gi, gu. F, fi, fu. Yani şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hop, artık kelimem sona erdi. Bakın. Ka, ki, ku. Ka, ki, ku. Ke, ki, ku. Bakın arkadaşlar, şuradaki şu küçük sem ne oldu? Büyüdü, büyüdü, büyüdü. Şöyle oldu. Evet, burada da yine bu şekilde büyüdü. K, ki, ku. L, li, lu. L, li, lu. E ile birbirine çok benzer arkadaşlar. Bakın L'de şurada ne vardır? Çizgisi vardır. Gördünüz mü? Şöyle devam eder. L. Elif'te ise devam etmez. Dümdüz aşağıya iner kalır. L, li, lu. M, mi, mu. M, mi, mu. N, ni, nu. B harfimizin noktası altındaydı. Bunun ise noktası üstündedir. N, ni, nu. V, vi, vu. H, hi, hu. H, hi, hu. Y, yi, yu. Y, yi, yu. Hepinize kolay gelsin. Allah zihin açıklığı versin.
Kanalıma destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.